Söz Ola'da buluşan gönül dostlarına kalbimin en derin noktasından gelen muhabbetle selamun aleyküm diyorum. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti ve bereketi cümlenizin üzerine olsun. Söz vardır, ağızdan çıkar, kulaktan döner. Söz vardır, yürekten çıkar, yüreğe saplanır. Kur'an-ı Kerim'in anahtarı Besmele-i Şerif'tir. Levh-i Mahfuz'daki ilk yazı Besmele-i Şerif'tir. Kur'an-ı Kerim Fatiha Sure-i Şerif'inde, Fatiha'da Besmele-i Şerif'te toplanmıştır. Besmele-i Şerif her kilidi açan çilingirdir. Elden ve dilden eksik edilmemesi gereken yegane zikirdir. Söylemi kolay, sedası kulağa hoş gelendir. Biz dahi sözle olaya Besmele-i Şerif'le başlamış olalım dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah adıyla. Anlatana meramını anlatma, dinleyene idrak kabiliyeti nasip eyleye. Bugün sizlerle kısmetsizlik nasıl bir şeydir? Bunu yaşanmış güzel bir hayat hikayesiyle paylaşmak istedim. Ecdat dilinde kısmetse gelir Hint'ten, Yemen'den, kısmet değilse ne gelir elden misalinin güzel bir örneği olduğuna inanıyorum bu yaşanmış hayat hikayesinin. Osmanlı sultanlarının tebdili kıyafet edip halkın arasına karışma adetleri olduğu herkese bilinen bir özellikleridir. Sultan Mahmud da bu gelenekten ayrı duracak değildir. Sultan Mahmud kılık kıyafetini değiştirip bir iki yareniyle İstanbul sokaklarında dolaşmaya başlar. Dolaşırken bir kahvaneye girer, oturur. Herkes bir şeyler istemektedir. Tıkandı baba, çay getir. Tıkandı baba, ıhlamur getir. Tıkandı baba aşağı, tıkandı baba yukarı. Bu durum Sultan Mahmud'un dikkatini çeker. Yanından geçmekte olan mekan sahibini tıkandı babayı elinden tutar ve sorar. Hele baba, anlat bakalım nedir bu tıkandı baba meselesi?
Uzun mesele evlat, der Tıkandı baba. Anlat baba anlat, merak ettim der ve çeker bir sandalye, oturtturur Tıkandı babayı yanına. Tıkandı baba peki der ve başlar anlatmaya. Bir gece rüyamda birçok insan gördüm ve her birinin bir çeşmesi vardı ve hepsi de gürül gürül akıyordu. Benimkisi ise akıyordu ama onların çeşmesi gibi gürül gürül değildi. Az akıyordu. Benimki de onlarınki gibi gürül gürül aksın diye içimden geçirdim. Bir çomak aldım ve oluğu açmaya çalıştım. Ben uğraşırken çomak kırıldı ve akan su damlamaya başladı. Bu sefer içimden onlarınki kadar akmasa da olur, yeter ki eskisi kadar aksın dedim ve uğraşırken oluk tamamen tıkandı ve hiç akmamaya başladı. Ben yine de açmak için uğraşırken bir melek göründü ve "Tıkandı baba, tıkandı, uğraşma artık" dedi. O gün bugün adım Tıkandı Baba'ya çıktı ve hangi işe elimi attıysam elimde kaldı. Şimdi de burada çaycılık yapıp geçinmeye çalışıyoruz. Tıkandı Baba'nın anlattıkları Sultan Mahmud'un dikkatini çeker ve Tıkandı Baba'ya çok acır. Çayını içtikten sonra dışarı çıkar ve yanında gelen adamlarına her gün bu adama bir tepsi baklava getireceksiniz ve her dilimin altına bir altın koyacaksınız ve bir ay boyunca buna devam edeceksiniz emrini verir. Sultan Mahmud'un adamları peki sultanım derler, ertesi akşam bir tepsi baklavayı getirirler. Tıkandı Baba'ya bir tepsi baklavayı verirler. Tıkandı Baba baklavayı alır, bakmış baklava nefis görünüyor. Uzun zamandır tatlı da yememiştik. Şöyle ağız tadıyla bir güzel yiyelim diye içinden geçirir. Baklava tepsisini alır, evin yolunu tutar. Yolda giderken ben en iyisi bu baklavayı satayım, evin ihtiyaçlarını gidereyim der ve işlek bir yol kenarına geçip başlar bağırmaya. Taze baklava, güzel baklava. Bu esnada oradan geçmekte olan biri baklavaları beğenir. Kısa bir pazarlıktan sonra üç aşağı beş yukarı anlaşırlar. Tıkandı Baba parasını, vatandaş da baklava dolu tepsiyi alır, yollar ayrılır.
Tıkandı baba baklavayı satıp elde ettiği para ile evin ihtiyaçlarının bir kısmını karşılar. Tepsi baklavayı satın alıp evine giden adam bir dilim baklava alır, ağzına atar. Çiğnemeye başlar başlamaz dişine sert bir şey değer. Bu da neyin nesidir diye eline alıp bakınca gördüğüne inanamaz. Bir bakar ki altın, şaşırır. Diğer dilim, diğer dilim, diğer dilim derken bir bakmış ki her dilimin altında bir altın. Ertesi gün acaba yine gelir mi diye aynı yere geçip başlar Tıkandı babayı beklemeye. Sultanın adamları ertesi akşam yine bir tepsi baklavayı getirirler. Tıkandı baba yine baklavayı satıp diğer ihtiyaçları karşılamak için aynı yere gider. Tıkandı babanın geldiğini gören adam hiçbir şey olmamış gibi, "Baba, baklavan çok güzeldi. Biraz indirim yaparsan her akşam senden alırım" der. Tıkandı baba da peki der ve anlaşırlar. Tıkandı babaya 30 gün boyunca her akşam baklavalar gelir ve adam da her akşam Tıkandı babadan baklavaları alır gider. Aradan bir ay geçince Sultan Mahmud, bizim Tıkandı babaya bir bakalım deyip Tıkandı babanın mekanına varırlar. Bu sefer padişah kıyafetleri içindedir. Girmiş girmesine ama bir de ne görsün, bizim Tıkandı baba eskisi gibi darmadağın perişan. Sultan, "Tıkandı baba, sana baklavalar gelmedi mi?" der. Geldi sultanım. Peki ne yaptın sen o tepsi tepsi baklavaları? Efendim, satıp evin ihtiyaçlarını giderdim. Sağ olasınız, duacınız. Sultan Mahmud şöyle bir tebessüm eder. Anlaşıldı Tıkandı baba, anlaşıldı. Hadi gel benimle der. Alır ve devletin hazine odasına götürür. Baba, şuradan küreği al ve hazinenin içine daldır. Küreğine ne kadar altın gelirse hepsi senindir der. Tıkandı baba o heyecanla küreği tersten hazinenin içine bir daldırır, bir çıkartır ama bir tane altın küreğin ucunda düştü, düşecek durmaktadır. Sultan Mahmud, baba senin buradan da nasibin yok. Sen bizim şu askerlerle beraber git. Onlar sana ne yapacağını anlatırlar der ve askerlerden birini yanına çağırır.
Alın bu adamı Üsküdar'ın en güzel yerine götürün ve bir tane taş beğensin. O taşı ne kadar uzağa atarsa o mesafe ile arasını ona verin emrini verir. Padişahın adamları peki deyip adamı alıp Üsküdar'a götürürler. Baba hele şuradan bir taş beğen bakalım derler. Tıkandı baba, niçin der. Askerler hele sen bir beğen bakalım. Tıkandı baba, şu yamuk, şu küçük derken kocaman bir kayayı beğenir, alır iki elinin arasına. Şimdi ne olacak der. Baba sen bu taşı atacaksın. Ne kadar uzağa giderse seninle o taş arası mesafeyi padişahımız sana bağışladı derler. Adam kayayı kaldırır, tam atacakken kaya elinden düşer başına. Tıkandı baba oracıkta vefat eder. Askerler bu durumu padişaha haber verirler. İşte o zaman Sultan Mahmud'un dillere destan olan günümüze kadar gelen o meşhur sözü dile gelir. Vermeyince mabut, neylesin Mahmud. Sizleri tebessüm ettirmeye devam edelim dedik. Sultan II. Mahmud Han zamanında yaşlı bir kadıncağız duymuş ki Hazreti Hızır her gün yatsı namazında yeni camide görülürmüş. Kendisi de zaten Hızır Aleyhisselam'ı görmeye öteden beri çok arzu edermiş. Duyduğu söz üstüne ertesi gün kocasına durumu bildirir, ondan izin alarak yatsı namazına yeni camiye gider. Namaz çıkışında avluda bir kenara çekilir ve başlar çıkanları dikkat dikkat süzmeye. O pür dikkat çıkanları takip ederken karşısına bir yaşlı amca çıka gelir ve önünde durur. Pür dikkat öyle neye bakarsın hatun diye sorar. Dediler ki bu camide her gece Hızır Aleyhisselam görünürmüş, onu görmeye geldim. Peki onu görsen nasıl tanıyacaksın? Bilmem, hiç aklıma gelmedi. O zaman o buradan geçse sen onu tanıyamazsın öyle mi? Ha doğru. Hay Allah, nasıl da akıl edemedim.
Bak öyleyse sana onu nasıl tanıyacağını öğreteyim der Hızır Aleyhisselam. Olur mu? Olur. Arkamdaki camiyi görüyor musun? He ya, görürüm. Işıklarına bak. Söndü mü şimdi? Evet, söndü. Şimdi bir daha bak. Işıklar tekrar yandı mı? Baktım. Hakikaten şimdi yandı. Peki öyleyse işte aynen böyle. Arkasında duran caminin ışıklarını olduğu yerden hiç kıpırdamadan yakıp söndüren birini görürsen işte o Hızır'dır. Doğru mu? Ha doğru. Hay Allah senden razı olsun der ve kadın beklemeye devam eder. Fakat tabii herkes dağıldığı halde tarife uygun kimse çıkmamıştır. Bizimki de mahzun, boynu bükük eve döner. Kocası sorar, gördün mü Hızır Aleyhisselam'ı? Yok efendi, göremedim. Vah vah, tüh, gerçekten çok üzüldüm. Olsun, göremedim emme nasıl görülür çok iyi öğrendim. <laughs> Allah dostlarının eksik olmadığının kanıtı bir olay ile bitirelim beraberliğimizi. Aylardan Ramazan, günlerden Cuma günü, Cuma vakti ve cami. Cemaat tek tük camiye girmekte, imam da kürsüde, girenlerin arasında o da var. Hızır Aleyhisselam da orta yaşlı olanlardan biri gibi camiye girer ve bir köşeye sessiz sedasız oturur. Kürsüde imam sohbete devam etmektedir. Hızır Aleyhisselam'ın yanına kırklarında bir adam gelir oturur. Cami yavaş yavaş dolmaktadır. Adam bir müddet sonra uyuklar bir vaziyette sallanır. Ha uyudu, ha uyuyacak. Hızır Aleyhisselam adamı dirseğiyle dürtükler. Uyuyacaksın diye uyarır adamı. Adam, uyumam, beni rahat bırak der. Hızır Aleyhisselam ses etmez. Ancak ezan okundu, okunacak. Adam ha uyudu, ha uyuyacak. Bir daha dirseğiyle dürtükler. Sana uyuyacaksın dedim be adam. Adam, ben de sana uyumam. Beni rahat bırak dedim. Rahat bırak beni. Rahat bırak yoksa Hızır olduğunu söylerim. Buradan çıkamazsın. Bu kalabalık sakalında bir tel bırakmaz senin.
Hızır Aleyhisselam susar ve gözlerini kapar, boynunu büker, Allah-u Teala'ya yönelerek Ya Rabbim bu nasıl bir iştir, bu kulun benim kim olduğumu bildi. Bu nasıl bir iştir ki bendeki listede bu kulun ismi yok? Cevap verilir. Sana verilen listede beni sevenlerin ismi var. O ise benim sevdiklerimin arasındadır. Onu sevenlerden ve onun sevdiklerinden olmak umuduyla halen daha müsaade edilenlerden olursak bir sonraki yayında buluşmak umuduyla kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olunuz.